Arkadaşlar merhabalar.
Kabaca bir sil yeter.
Bu bir makine bakım ve eğitim videosudur.
Kabaca sil yeter. Böyle gıcır gıcır olmasına gerek yok. Zaten ertesi gün bir daha temizleriz. Bir gün sonra çalışma ortamına göre.
Şu anda bir arkadaşımız, Ahmet arkadaşımız makineye önce bakım yapıyor.
Sen yukarı çık, ben vereyim. Şuradan çık. Basan sal.
Hava filtresini falan temizliyor. Az sonra da üzerine binip eğitim alacak.
Kayıp düşme. Kayıp düştükten sonra kendine faydan olmaz. Makineye hiç olmaz. Bak şuraya.
Temel eğitim alacak. Bu anları sizler için görüntülüyoruz. Siz de Ahmet arkadaşımızla birlikte bir şeyler öğrenin. Hemen arka kameraya geçelim. Şöyle orada neyi temizledik şimdi Mehmet Ali Usta?
Hava filtresini temizledik.
Hava filtresinin cam kavanozunu temizledik. O gördüğünüz şeyi söktük.
Tozlu bir alanda çalışmıştık. Hava filtremizi temizledik.
Bayağı tozluydu ama.
Evet.
Ben içeri girip video bile çekemedim.
<laughs>
Mehmet Ali Usta ve Ahmet Usta. Yeni ustamız Ahmet Bey. Mehmet Ali Usta nasıl gidiyor?
Şükür Allah.
Eğitim vermeye başladın şimdiden.
İlk öğrencimiz geldi.
Aha.
Pazartesi günü de Konya'dan bir öğrencimiz daha geliyor.
İyi hadi hayırlısı bakalım.
Çık baba. Çalıştık. Otur koltuğa. Otur koltuğa, otur koltuğa.
Kapıyı açın da bizler de görelim.
Tabii abi buyurun. Çalıştır.
El frenimizin ilk.
El frenimiz inik.
Tamam abi, şu anda
Şimdi FNR'de çalışacaktık ya. Düğmesine bas. Ekranda çıktı. 4x4'te.
4x4'ü kapatıyoruz.
Tamam.
4x2 alayım mı abi?
Yok, hayır hayır. Toprak itikleyeceğiz haritada.
Aha.
Şimdi kovamızı böyle kaldırdık ya.
Önü kaldırıyoruz abi.
Bak şuradan bir tane çubuk çıkıyor. Denge çubuğu dediğimiz bak. Tesviye çubuğu. Bak bak şurada şurada şurada. Şu bolda, pistonda bak.
Buyurun ha.
Evet abi.
8'lik bir demir görüyor.
Şu ince çubuk.
Bir ayara geldiğinde tam düz olur. Tamam mı?
Yani o deliğin biraz içindeyken tam düz.
Hafif içinde.
Tamam abi.
Deliğin içinde mi olacak o tam?
Diyelim ki eski makinede çalışıyorsun. O çubuk yok. Bazı makinelerde olmayabilir ya da kırılmıştır, atmışlardır. Kovanın şu önündeki, ben aşağı inip gösteriyorum bak.
Tamam abi.
Genelde sağ tarafından baktığın için şurası yere paralel olacak. Bura yere paralel olduğu zaman yerdeki de düz oluyor. Bıçakların ucu da düz oluyor. Tamam mı? Bu şekilde ittireceksin.
Bugün Mehmet Ali Usta anlatıyor.
Başla. Başla.
Hadi bismillah.
İleri geri. Direksiyonu kendine doğru çek. Tamam mı?
Tamam abi.
Az önce demiştin ya severek yapıyorum. Sen de severek yapacaksın bu işi. Evvela şuradan gir. Gaz ver ama. Bu taksideyiz.
Az zayıf olduğu için.
Gaz ver. Şu ayağınla gaz ver. Gaz ver, gaz ver, gaz verirsen iyice gezeceksin.
Hafif hafif kaldır.
Bas ayağını, bas, bas.
Ha.
Gaz ver baba. Geri gel. Geri gel.
Makine tıkandığı yerde hafif hafif kaldır bekoyu. Kovayı.
Tekrar aynı yer. İndir aşağı kovamızı. Kovamızı aşağı indir. Çubuk yine bak aynı seviyede duruyor. İleri vites al.
Burak'cığım burası sanayinin orada bir yer, Polatlı'da.
İleri vites al ama gaz ver. Gaz ver. İş makinesine gaz ver, acıma. Başka türlü bu güce gelmez. Hangi makine olursa olsun gaz ver. Hafif zorlandığında kaldır. Hafif zorlandığında kaldır. Çok değil. Bak çok değil.
Süper.
Gelelim geri. Gelelim geri. Tekrar yapacağız. Sen bu işe ilk başladığın için daha olmuyor. Sıkılma, serbest ol.
Yok abi.
Rahat ol Ahmetciğim.
Ben yokum burada. Makine senin, benim değil. Ha geri gelirken arkayı unutma.
Tamam abi.
Arkanda araba olur, kamyon olur, çocuk olur. Elini bana ver. İleri al. Diyoruz ya şimdi. Usulca yere değdiğini hissediyor musun?
Evet abi.
Tamam. Gaz ver, yüke gidiyorsun, gaz ver. Hafif kaldırıyorsun, çok değil o. İtikle. Devam et, devam et, devam et.
Kaldır boşalt.
Devam et. Şimdi kaldır, kovayı böyle aç. Tamam mı? Şimdi geri gel.
Evet.
Şimdi geri gel.
Eğitim videosu. Efendim Mahmut, dinliyorum.
Sürekli elim ve kafam burada olacak. Sürekli. Gel geri, arkaya bakıyorduk. Arkaya bakmayı unutma. Bunu aynalardan da bakabilirsin. Kendine alışkanlık yap. Dönüp bakabilirsin. Tamam. Şimdi şu toprak yığını var ya, onun 1/4'ünden gir. Tamam.
Az yani.
Önce abi.
Yani hepsini kucakladığın zaman makinenin gücü yetmez. Ya da 1/3'ünden.
Bu tarafa çek.
Bak yapalım.
Kovayı toplayacaksın ya.
Şu şekilde topluyoruz.
Ha tamam abi.
Aynı anda indiriyoruz da bak. O çubuğa bak. Çubuk içeride, gördün mü? Şimdi devam et. İleri. İleri. Topla. Topla, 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 topla. Topla. Tamam. Kovayı yere indir.
İn kovayı yere indir ileri.
Normal indir.
Hafiften in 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 in.
İndir, indir. Yere değdiğini hisset.
Ha iyi.
Gaz ver. Gaz ver, gaz ver, gaz ver. Gaz ver.
Evet, olacak.
Hafif çukura geldi. Kaldırıyorsun. Aynı anda da döküyorsun. Bunu şu açar çeneyle de yapabilirsin.
Elini bırakma. Levyeyi bırakma hiç.
Ama gaz ver. Sen gaz vermiyorsun. O da sıkıntı. İş makinesinde biraz gaz vereceksin ki
Senin makineye binince ben de gaz vermekte sorun yaşıyorum. Nedense.
gücünü yenecek. Makine gücünü yenmesi lazım.
He Mehmet Ali Usta.
Efendim?
Senin makineye binince gaz verirken ben de korkuyorum nedense.
Korkmayın.
Emanet diye mi öyle yapıyoruz yoksa?
Korkunun ecele faydası yok.
Tut Ahmet levyeyi, hiç korkma.
Ahmet, burayı unutma.
Tamam abi.
Elini hiç bırakma levyeden. Ha? Hayt!
Ha, bak gaz verdin nasıl gidiyor. Kaldırıyoruz. Tam dökeceğimiz yere geldiğinde kaldırıyoruz. Ama bak Ahmet, elini bırakma oradan.
Mehmet Ali gösterirken sen de bırakma. Aynı hareketi yapmış ol.
Vitesi geri al. Aynı anda vitesi geri al.
Yani şöyle düşün. Altındaki makine senin altında hoplayacak. Anladın mı?
Anladım abi.
Senin emrinde olan bir şey. Ama şu gaz ver, şu gaz ver, şu gaz ver. Ha. Durdur. Bu ileri geri duruşlarda bu fren hem debriyaj hem fren yerine geçiyor.
Şimdi kendin yap öğrendiklerini.
Tamam mı?
Anladım abi.
Makinenin uzun ömürlü olmasını istiyorsan debriyajı, freni sürekli kullan ileri geride.
Şimdi kendin yap. Devam et.
Devam et.
Gir yüke.
İleri al.
Öğrendiklerini.
İleri al. Kovayı yere değdir düz yerde.
Ver gazı.
Değdir değdir. Kova değmedi, hissetmiyorsun.
Ha.
Tamam, gaz ver. Gaz ver, kalktır kalktır. Gaz ver, gaz ver. Sona gelirken biraz kaldır.
Kaldırıp boşaltma zamanı.
Sona gelirken biraz kaldır. Tamam.
Şimdi abi şeye geri şöyle indiriyorduk.
Kovayı şöyle yaptığın zaman boşalır.
Sonra geri takıyorduk.
Bak aynı anda, evet, aynı anda da vitesi geri takmış oluyorsun. Geri geliyoruz. Tamam. Gel. Gel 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 gel. Bak elini bırakma.
O tuttuğu zaman sen hiç bırakma. O tutsun.
<coughs> Beni tutuyor diye çekme. Bu makineyi ikimiz kullanamayız.
Tamam abi.
Şimdi kendisi yapsın Mehmet Ali.
Al ileri.
Hadi öğrendiklerini.
Evet, evet.